DC uzunluğu 8 olduğu için burası da 8 olacak. BE uzunluğuna bakarsak Pisagor teoremini uygularsak buradan 64'ten 1 çıktı 63. Burası karekök 63'tür. Yine Pisagor teoremini uygularsak 63 ile 49'u toplarız. Burası 112 yapar. 112 de 16 çarpı 7'dir. Dolayısıyla karekökünü aldığımız zaman x uzunluğunu 4 karekök 7 olarak buluruz. Eşkenar dörtgen olduğu için burası 5 ise burası da 5 olur. 3, 4, 5 üçgeninden burası 4 yapar. AEC üçgenine bakacak olursak 4, 8, AC uzunluğu da 4 kök 5 olur. Orta nokta olduğu için bunlar yarı yarıya dağılırlar. 2 kök 5, 2 kök 5. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Burası 90 derece olduğu için 2 kök 5'in karesi 20, 25'ten çıktı 5 kaldı. Şu parça kök 5'tir. Eşit olduğu için bu da kök 5 olur. Dolayısıyla 4 kök 5 artı 2 kök 5'ten istenen uzunluk 6 karekök 5 santimetre bulunur. 45 45 90 üçgeni var. Buraya A, buraya da A dersek bir kenar uzunluğu A karekök 2 olur. Buraya da eşit olacağı için A karekök 2. Pisagor teoremini uygularsak buradan A kare artı 2A kare eşittir 3'ün karesi. 3A kare eşittir 9'dan A kare eşittir 3 çıkacaktır. A uzunluğu buradan karekök 3 olur. Yerine yazarsak karekök 3 ile karekök 2'yi çarptık. Karekök 6 oldu. 4 kenar birbirine eşit olduğu için çevre 4 karekök 6 santimetredir. 12, 16, 20 üçgeni var. Burası 12. Şuraya x dersek kenar uzunluğu x artı 12 olduğu için burası da x artı 12 olur. Pisagor teoremini uygulayacak olursak x artı 12'nin karesi x kare artı 24x artı 144 yapar. Diğer tarafta da x kare artı 16 olur. 16'nın karesi olur. X kare artı 256. X kareler gitti. 24x dediğimizde 256'dan 144'ü çıkartırız. 112'dir. Sadeleştirdiğimiz zaman x'i 14 bölü 3 olarak buluruz. Köşegenler birbirini ortalar. Dolayısıyla G noktası orta noktadır. Tamamı 20 olduğu için buraya 10 düşer. Aynı zamanda köşegenler 90 derece ile kesişirler. Burada Öklit teoremi uygulayacak olursak 10 çarpı 10 yani 100 eşittir 4 çarpı DF uzunluğu. Buraya da DF diyelim. 100'ü 4'e böldüğümüz zaman bu uzunluğun 25 olduğunu söyleyebiliriz. Eşkenar dörtgenin bir kenar uzunluğu x eşittir 29 santimetre olarak bulunur.
Eşkenar dörtgende köşegenler aynı zamanda ilgili açıların açıortaylarıdır ve dik kesişirler. Buna göre DB 24 ise burası 12, 12 olacaktır. Bu EC de köşegenin yarısıdır. Burası 90 derece olunca orta noktadan 5, 12, burası da 13 olacaktır. Buna göre çevre 4 çarpı 13'ten 52 santimetre olur. Köşegenin orta noktası aynı zamanda diğer köşegenin de geçiş yeridir. Birbirlerini ortalarlar. Bu şekilde çizdiğimizde de bu açımız 90 derece olur. Tamamı 12 ise buraya 6, buraya da 6 düşer. Buradaki FE'yi bulmak istersek Pisagor teoremi uygularız. 6'nın karesinden 4'ün karesi çıkarsa burası da 20'nin karesi olur. Yani karekök 20. Bunun karesi alttaki iki parçanın çarpımına eşittir. Öklit teoremine göre 20 eşittir 4 çarpı x'ten x uzunluğu 5 santimetre olarak bulunur. G orta nokta olduğu için buradaki yüksekliğin de yarısıdır. Buna göre iki eşit parçaya böldüğümüzde x bölü 2 eşittir x artı 1 bölü 3'tür. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3x eşittir 2x artı 2 olur. Buradan x değerini 2 olarak buluruz. Köşegenler dik kesişirler. Burada Öklit teoremi uygulayacak olursak x bölü 2'nin karesi yani x kare bölü 4 eşittir alttaki parçaların çarpımıdır. Y çarpı 1 bölü 2'den y bölü 2. X yerine 2 yazarsak 4 bölü 4'ten 1 gelir. Buna göre y uzunluğu da 2 santimetre olarak bulunur.